Hadi bakalım. Oyun zamanı.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Bambi, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Evelynn oynayıp yargı dağıtacağız inşallah. Arkadaşlar bugünkü videoda canlı çekemedim maalesef, çok özel durumlarım vardı birkaç. Bir de Bambi Akademi vesaire orayla burayla uğraş derken canlı çekemedim. Bugünlük idare edelim lütfen. Sonraki günlerde telafi ederiz. Daha güzel şekilde videoları sunarız. Bu maçlık dediğim gibi idare edin. Ayrıca arkadaşlar like istemeyince cidden like gelmiyor videolara. Like gelmeyince de ne oluyor? Ne oluyor mu dersiniz? Şöyle oluyor. Etkileşim düşüyor. Keşfete çıkmıyor video. Videolar izlenmiyor falan filan. Bakın arkadaşlar burada Jax dünya birincisi var karşımızda. Adı da Jax zaten. Bakın flash'ımı sağa atacağım. Bakın normalde herkes bunu yapar. Ama bakın mantıklı olan adamın tahmin edemeyeceği. Ya sağa doğru atacaktım ya sola doğru. Yani adamın tahmininin ötesinde davranacaksınız burada. Ben de öyle davrandım ve Jax'ın kafasına First Blood'ı gömüyoruz. Jax ölüyken hemen scuttle'ımızı alıyoruz. Bu şekilde hızlı şekilde oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Yeni metada Evelynn'in yerinin olmadığını düşünüyorduk. Bakalım Challenger Elo'da ana hesabımızda oynayıp beraber görelim dedik. Bakalım yeri var mı yok muymuş Evelynn'in, neler yapabiliyor neler yapamıyor hep beraber göreceğiz. Karşıda da şimdi güzel oyuncular olduğu için çekeyim dedim. Don't Win Trade yani soloları güzel bir oyuncu. Midleri çok güzel bir oyuncu Yasuo. Öldüğüne bakmayın, cidden güzel oynuyor. Ayrıca Jax da Jax Global 1. Bakalım Jax Global 1'e karşı ne kadar işlev sağlayabileceğiz arkadaşlar. Ezreal base'ini attı. 3 vs 1 kaldık. Burada Rakan'a hemen W'muzu attık. Dive'ımızı atacağız. Şu ulti atalım ki garanti olsun arkadaşlar. Sebebi de Xayah öldü bu arada. Kule range'i adamın üstünde kaldı. İko başlamıştı. Çıkmayı unuttu. İttirebildiğimiz kadar lane'ini ittirelim. Bakın Jax tam ters side'da, o yüzden biraz daha rahat davrandım. Değilse bu tarafta olduğunu düşünebilseydik, yani aşağıda gözükmeseydi Jax, bu kadar cesaretli oynamayacaktık açıkçası. Gereken yerlerde biraz maçımızı hızlandıralım ki sonuçta tekrardan izliyoruz maçı. En azından sıkıcı yerlerini atlamış olalım. Sizler için bakın burada Alistar güzel şekilde girdi. Ben de tekrar geldim. Ezreal'dan asistimizi aldık. 125 gold tertemiz arkadaşlar. Cidden tertemiz şekilde gold'umuzu aldık. Bakın hiçbir şey yapmadım. Sadece double attım adama. Ekstra 125 gold aldık. Bakın Jackson 2200 gold var. Bizim 3300, yani dakika 3'te 1100 gold fark attık. Evet bakalım burada ölüyor mu? Ve ultisini harcadı. Cidden artık Rakan'ı tamamen oyundan kesiyordu bu arada. Ama kesemedi. Şöyle bir girdim ama daha base atmadık. O yüzden itemlerimiz tam değil. Hani sadece kuvvet kitabımız var. Bu yüzden pek bir şey yapamıyoruz.
Çünkü normalde oraya tek atacak hasarı var bizim karakterin. Bakın Jax bizim jungle'da geziyor hala. Biraz hızlandıralım buraları ki canımız sıkılmasın. Zevkli şekilde izleyip Evelynn'in neler yapabileceğini hep beraber görelim. Ejder'e bakıyorum. Totemi yok. Jax benim jungle'da. Neden başlamayalım? Başlıyoruz. Jax gelesiye kadar Ejder'i bitiririz diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Hadi bakalım beraber görelim. Evet, Jax gözüktü bu arada. Jax'ı Ori zoomluyor biraz ama zoomlayamadı. Buraya geldi. E çarpımızı atıyoruz. Evet, Jax'a da ultimizi koyuyoruz tertemiz şekilde. Jax yatıyor aşağıya. Ejderimizi de aldık. Ezreal'ın ultisi pazara geliyor. Bayağı geç attı. Yani cidden. Ve 2'de 2'mizi alıyoruz. Bakalım gold farkına. 4576'ya 3100 gold farkı. Cidden bu da ciddi manada bir gold farkı attık Jax'a. Takım gold'u zaten baktığınızda 20K'ya 16K. Bu farkın yarısını biz atmışız arkadaşlar karşı jungle'a. Öyle söyleyeyim size. Daha ne kadar nitelikli olduğumuzu şu andan anlayabilirsiniz. Zaten kaç skorumuz olmuş? 4 skor olmuş. Bir tane de asist var. Zaten 7 kill'in 5'ine katkıda bulunmuşuz şimdiden. Şimdi bakın Evelynn'de arkadaşlar Q fullliyoruz, bilmeyen arkadaşlar için anlatayım. Q ana skill'imiz. Yani Q çok vurmuyor. Ya vuruyor ama devamlı hasar, anlık hasarı EQ ulti, yani asıl hasarımız ulti. O yüzden ebedi küre. Bakın burada çok güzel şekilde yine tuttuk. Yine kesiyoruz arkadaşlar. Onun da kaçacak hiçbir yeri yok. Flash'ı attık kafasına ve durdurulamayarak onu da kesiyoruz. Ve burada Yasuo geldi. Benim burada bir internet problemi oldu galiba. Evet, Yasuo'yu çekti. Yasuo'nun da kaçacak hiçbir köşesi yok. Ezip geçiyor şeklinde onu da yok ediyoruz. İlk kulemizin de kafasına vuruyoruz. Artık attığımız gold farkına tekrardan bakalım. 6200'e 4100 arkadaşlar. Dakika 6'da 2.5K jungle'a gold farkı atmışız. 2.5K'da bir item eder neredeyse arkadaşlar. Bu da cidden çok değerli bu arada. Aynı zamanda objektifimiz de var, ilk kulemiz de var. Bakın orada bir fight döndüğü için ve Rift olduğu için Rift'i hemen alabilme şansımızdan dolayı gitmiyorum direkt. Evet, Jax bir kere daha mı veda ediyor? Evet, Jax kendini açtı şeklinde Jax'ı bir kere daha yok ediyoruz. Dünya Jax birincisi birincisi bize işlemez deyip arkadaşlar rakip takımı yok etmeye devam ediyoruz. Karşı jungle'ın yokluğundan istifade ne yapıyorduk biliyorsunuz. Objektif varsa objektife, kule varsa kuleye, ejder varsa ejdere, ne varsa ona fokuslanıyorduk. Karşı jungle'ın eksikliğini hemen bundan nemalanıp yani faydalanıyorduk arkadaşlar. Bakın olmayışını fırsat bilerekten hemen aldık. Şu an Gragas'ın da kaçacak bir yeri yok. Ori ile beraber kapattık.
Rakan burada. Rakan bir şeyler deneyecek mi acaba? Ulaşmaya çalışıyorlar. Ben aralarına giriyorum. Onu biz keseceğiz. Gelme buraya diyorum. Ve Şevval'i ittirdik. Sıra geldi Wintrade'e. Wintrade'de de destan yazarak artık yok ettik rakip oyuncuyu. Skorumuza baktığımızda 8'e 0 gibi güzel bir skora eriştik arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, dakika 7.34 8'e 0, yani dakikadan birden fazla kill almışız anlamına gelmekte. Gayet güzel bu arada. Zaten ilk 1,5 dakika 2 dakika sadece farm yapıyoruz. Jax kaşınıp gelip jungle'ıma kendisini öldürttü sadece. Evet, Jax'ı da burada kill alabilirdik ama artık biraz da Xayah toplasın. Birazcık hızlandıralım buraları canınızı sıkmamak amacıyla. Devam edelim. Burada evet, Yampiri'yi alıyoruz. Yampiri ejder öncesinde o kadar önemli ki yani 1000 gold vereyim Yampiri benim olsun. O derece bir önemi var arkadaşlar. Böyle sanki 1000 gold'unuz eksilsin, Yampiri'yi alın. Bakın destan yazaraktan bir kill daha aldık. Çok güzel aldık kill. Ama kaçacak flash'ımızın rezaleti arkadaşlar. Flash'ı arka tarafa doğru atmayı becerebilseydik eğer çıkacaktık. Ama maalesef son nefesimizi verdik rakip oyuncuya karşı. Ama Jax'ın da kaçacak bir yeri kalmadı. Çünkü Akali kafasına vurdu arkadaşlar. Bizim takım burada biraz sıkışabilir. Çok gereksiz zorluyorlar. Evet, iğrenç bir ulti geldi Orianna'dan. Gözümüz kanadı. Oo, komboyu mükemmel şekilde oturttular. Cidden rakip takım oynadı burayı arkadaşlar. Bu da ejderi vermemiz anlamına gelebilir. Ama Bambi canlı. Bambi bitti demeden hiçbir şey bitmez. Bakalım neler olup neler bitecek onu da beraber görebiliriz. Şöyle ekranı uzaklaştıralım ki net şekilde görelim şu sahneyi. Bakın ama benim görüşüm kısıtlı. Bu kadar net göremiyorum normalde. Bakın burada bir şeyler deniyoruz. Mal mal dolaşıyoruz. Ejder burada. Ve geldik. Ejder'e E atıp ulti ile alıp hıp hızlıca çalıyoruz Ejder'e. Ama ölmekten başka bir çaremiz yok. Ama Word mi arkadaşlar? Sonuna kadar Word tabii ki de. Çünkü Ejder'i aldık arkadaşlar. Objektif bizim canımızdır, ciğerimizdir. Jungle'ın olmazsa olmazıdır. Zaten jungle'ın asıl amacı jungle'ın dönsün, bu sırada kendini güçlendirsin campleri keserken. Bunun sayesinde de takımına güçlü şekilde gelip yardım edebilsin ve objektifleri takımı için kazanabilsin. Takımımız tekrardan sattı burada. Bizim yokluğumuzu bildikleri halde fight girdiler ve ayrı ayrı girdiler fight'ı ve ekstra ekstra, yani biz kazanmak istemiyoruz, Bambi bizi taşıyamazsın sen diyorlar. Biz de inadına taşımaya devam ediyoruz takımı. Bakalım taşıyabilecek miyiz? Cidden çok zorluyorlar bizi. İstediğiniz kadar iyi bir skor yapın Evelynn'le ama maçı kazanamazsınız. Cidden takım özürlüyse olmuyor arkadaşlar.
Evet, burada gözüktük. Ama rakip takım burada aşağı doğru gideceğimi düşünecek ve ya da ota gireceğimi düşünecek. Bu yüzden mantıklı hamlelerle yakalanmadan devam edebiliriz yolumuza. Evet, bu otta base atıyor birisi. Evet, çok güzel Blue'sunu çaldık. Ulti atıp kaçalım bari. Neyse, öleceğiz. Flash'ı da attık maalesef. Cidden burası. O Ezreal'ın ultisi. O bu. Yani oyun dedi ki ben senin yaşamını istemiyorum, öl. Ben de dedim boyun eğdik artık, yapacak bir şey yok bu kadar istiyorsanız. Evet, Xayah da intlemeye devam ediyor. Onu güzel çekti. Güzel çekti tüylere. Ama takım intlemeye devam ediyor. Bakın Total Gold'da karşı takıma 10k atmışken rakip takım resmen maçı çevirip bizi geçtiler arkadaşlar. Bu kadar da takımınızın önemi çok fazla gördüğünüz gibi. Yani bakın adamlardan 10k gold'u öndeyken 13k gold kasıp adamlar bizden öne geçti. Burada Bambi de artık bir şey yapamıyor. Çünkü takım o kadar intledi ki, yani o kadar intledi. Biz de ölüyoruz ve maçı kaybetmeye doğru gidiyoruz. Bakalım comeback atabilecek miyiz arkadaşlar? Takımın özürlülüğünü taşıyabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Ya cidden çok kötü ama takım, görüyorsunuz. Yaptıkları hareketler, bakın oradan inhibitör gidiyor. Buradan inhibitör gidiyor. Takım geziyor, oynaşıyor. Yani bu buradan inhibitör gidiyor. Yani çok garip hareketlere. Wave clear atmayı bilmiyorlar. Adamların baronu bitmiş. Wave clear atıp inhibitörleri koruyabilirler. Ama hiçbirisini yapmayıp Bambi beni taşıyamazsın sen. Biz kaybetmek istiyoruz. Biz kaybetmeye girdik. Karakter deniyoruz Ranked Game'de diyerek potansiyellerini belli ediyorlar. Evet, burada çok güzel şekilde Ezreal'ı gördü Bambi. Ve Ezreal'ı görüp ulti bile harcamadan Alistar'la beraber kesiyoruz. Ve Bulut Ejderi öncesinde yapılabilecek en güzel hareket karşı takımın ana carry'si, yani AD carry'sine çıkarttık. Bu bizim için çok ekstra ekstra bir avantaj olacaktır. Ve Jax burada geldi. Jax'ı koruyucusuna kapattık. Jax'ı doğduğunda kesmeyi deneyeceğiz. Evet, Akali de burada. Jax'ın da ölmekten başka çaresi kalmıyor. Bambi olarak hem ADC'sini hem jungle'larını hem mid lane'ini ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Ve bedava şekilde bulut ejderimizi kazanıyoruz. Rakip takım ne kadar 4 önde olsa da ben önceki ejderi çaldık. Şimdi 3 ejder kombinasyonunu sağlayıp oyunu kazanmak için çok büyük bir adım atmış olacağız. 3 ejder almak demek oyun late'e gidince kesinlikle kazanacaksınız demek. Ne kadar rakip takım bu kadar bizim takımın satışlarına rağmen öne geçse de biz burayı domine etmeye devam ediyoruz. Takım da beni taşıma demeye devam ediyor. Bakın 3 kule almışız biz. Rakip takım 7 kule 2 inhibitör açmayı başarmış. Buna rağmen öndeliklerini sağlamasına rağmen jungle diff'imizi ortaya koyarak ve Evelynn gibi bir karakterle objektiflerin ne kadar zor olduğunu birkaç kere oynayan arkadaşları bilebilir. Buna rağmen 3 ejderi Jax'a karşı sağladık arkadaşlar. Kazanma yolunda ilerliyoruz.
Birazcık hızlandıralım canınızı sıkmamak amacıyla. Maç 17 dakika çünkü. Evet, rakip takımdan bir baron başlangıcı görüyorum. Burada hemen pozisyon arıyoruz çünkü Evelynn'iz arkadaşlar. Burada bir pozisyon aradığımızda güzel bir şeyler yaparsak baronu çalıp 1-2 kill alma ihtimalimiz var. Çünkü baronda şov yapabiliyoruz. Uzaklaştıralım. Asıl görüşümüzü yapalım. Ve o flash çarpla çok güzel şekilde çaldık ejderi. Baronu. Bundan sonrasında rakip çok pozisyonsuz kaldı. Hepsi aralarımızda tek tek düşüyor. Yarısı arkada, yarısı önde vuruyor. Jax oradan ilerlemeye, kaçmaya çalışıyor. Ama kaçabileceğin bir yer yok. Çünkü Bambi senden baronunu çaldı. Tüm takımının motivasyonunu bozuldu. Çil yavrusu gibi dağıttı sizi. Artık kaçabileceğiniz veya oyunu kazanma ihtimaliniz kalmadığını düşünüyorum ben. Ama daha az önce nasıl comeback atmıştınız? Biz de bu comeback'i iki objektif çalarak geri çevirip size okları geri döndürürüz. Hadi bakalım oynayıp görelim arkadaşlar. Mükemmel şekilde devam ediyoruz. 13 killimiz olmuş bile. 23 kill'in 20'sinde katkımız bulunuyor. Takım tamamen bizim oyunumuzu oynuyor. Evet, burada çok güzel şekilde yakalıyorduk. Ama son zamanda ultisini harcadı. Ama ultisinin olmaması bizim için inhibitörüne gittiğimizde büyük bir avantaj sağlayacaktır. Evet, buraya giriyoruz ama ölmüyor. Ölmemesinin sebebi tank abi. Ama ölmekten başka bir çaresi yok. Şeval Duru ölüyor mu? Evet, o da Yasuo'nun kalkanı sayesinde hayatta kalmayı başarıyor. Yasuo'dan kötü bir hortum geliyor. Yasuo o Q'muzu yediği zaman ölmekten başka bir çaresi kalmıyor. Ve Yasuo da yatıyor aşağıya. Artık adamların bize taktığı 5 gold, 5K gold'u biz kapatıp onlara takıyoruz. Rakan'ı da kesiyoruz. Rakip takımdan 3 kişi ölü. Sadece Jax ve Ezreal var. Bu vakitten sonra baronumuz da var. Minyonları getirip saniye 40 saniyelik base'lerinden yararlanıp birer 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 keseceğiz. Ama Alistar'ın saçma şekilde orada split yapması yanlış. Ama Alistar'a ihtiyaç duymuyoruz. Çünkü 4 kişi, rakip takım 2 kişi. Vurduğumuz ölüp vurduğumuz öldüğünde rakip takımdan birileri de olsa bile sorun yok ve Jax'a tekimizi atıyoruz ve maçı kazanmayı başarıyoruz. Tek başımıza takımı keriliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir maçtı. Ben cidden zevk aldığımı düşünüyorum. Sizin de izlerken umarım zevk almışsınızdır. Video izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.